Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün size hamburger yapıyor.
Evet, yap bakalım. Mısra bugün sizlere hamburger yapacak.
Bunu aşağı koyacağız.
Evet.
Böyle koyacağız bu. Al bu şöyle. Bunu böyle koyacağız. Değil mi? Koyacağım. Heh. Koyacağım patatesim mi? Ne soruyor bu?
Yan yana koyalım onları. Şimdi domateslerini koyalım.
Domates yani.
Evet.
Oo. Ne?
Evet.
Oo.
Marulları koyalım.
Koyuyor yani böyle.
Evet.
Böyle yani böyle. Oluyor. Böyle koyuyor yani.
Köftelerini koyalım.
Bunu buraya. Bunu buraya.
Peynirlerini koyalım.
Kendi de ekmeğimiz.
Evet. Harikasın. Tamam. Biraz ketçap alalım. Evet, biraz ketçap alalım. Biraz mayonez. Tamam. Ekmeklerini kapatalım. Evet, harikasın. Oo, harika oldular. Süper. Peki biraz da patates alabilir miyiz kızım yanına?
Abi.
Biraz da patates alalım anneciğim. Nasıl yapıyorsun patatesleri?
Şöyle.
Evet.
Bunu patatesi buraya koyuyoruz. Birisi de patates. Ama bunu için yapıyor. Evet, koyduk. Şimdi önce şundan başlıyoruz. Ay, düştü değil mi?
Evet. Şimdi sevmiyor.
Evet.
Boşunu koyar.
Yanına içecek olarak kola mı içiyoruz?
Evet.
Tamam.
Evet.
Çok teşekkürler. Ellerine sağlık.
Görüşürüz. Bye bye. Abone unutmayın. Görüşürüz. Abone olsun.